Bugün sizlerle birlikte markerlarımla gözü kapalı marker seçiyorum ve resim çiziyorum. Hemen başlayalım. Hemen ilk kitabımı açayım. Şimdi renklerimi seçiyorum arkadaşlar. Önüme getireyim. Şimdi ben şu an arkadaşlar gerçekten gözlerimi kapatıp şu anda seçiyorum. Seçeyim. Şu anda hissetmeye çalışıyorum. Bir tane bunu seçtim. Arkadaşlar altı renk yapıyoruz. Şuralardan seçeceğim. Şunu seçtim. Şurada bir tane elimi çarptı. Bunu merak ettim. Şu an 3 tane oldu. Aşağılara inelim biraz. Şurada bir tane renk var. Onu o da çarptı. Kaç tane oldu? 4 tane olmuş. Şimdi şunu alacağım. Görmüyorum arkadaşlar. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Son bir tane seçeceğim. Hangisini seçsem düşünüyorum. <coughs> Arkadaşlar seçeyim. Şu olsun. Son bir tane de. Arkadaşlar yeni renk yapalım bence. Bir tane de üstlerden seçelim. Şunu seçeceğim. Şimdi açıyorum gözlerimi. Aa, arkadaşlar bu renkleri seçmişim. Bence güzel renkler. Ay. Böyle renkler işte. Gördüğünüz gibi markamızı çekelim. Şimdi ben şu anda bir düşüneyim hangi resmi yapsam hemen geliyorum. Arkadaşlar aklıma geldi ve karpuz çizeceğim. Şimdi hemen sizlerle birlikte çizelim. İlk yeşili alalım. Ah, açtık. Hemen çizelim. Ben böyle yamuk çiziyorum arkadaşlar. Yeşildi. Ben alt tabanını çizip geliyorum. Çive çizdim arkadaşlar. Boyayıp geliyorum. Pat. Şimdi ikinciye geçiyoruz.
Boyayıp geliyorum. Ve karpuzumuzun alt tabanı hazır. Şimdi üst tabanını karpuzun yapacağız. Hemen yapıp geliyorum. Ve hazır. Şimdi noktalarını yapıp geliyorum. Ve karpuzumuz hazır. Şimdi ikinci olarak da bir tane ne çizsem göre? Daha böyle renklerimiz var. Şimdi ben bir tane aklıma geldi ama sürpriz olacak. Siz tahmin edeceksiniz. O yüzden yorumlara yazacaksınız. Tahminlerinizi lütfen yorumlara yazın. Şimdi daha şu kadar renklerimiz var. 3, 6, 7 tane. Şimdi bir tane kalp çizeceğim. Üçüncü tabii ki kalp yerine kalp çizeceğim arkadaşlar. Üçüncü olarak onu da siz yorumlara yazacaksınız. Şimdi kalbi çizip ve kalbimizi de çizdik. Son olarak da ben çiziyorum ama size söylemiyorum. Ben çiziyorum ama size söylemeyeceğim. Çünkü sürpriz olacak. Ay, ekranın oldu. Hazır mısınız? Şimdi ben çizip geliyorum. Siz de tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Arkadaşlar çizdiğim için kızlar ve erkekler için çiziyorum bunları. Ve arkadaşlar çizdim. Bunlar kız için. Bu kızın burada da ne olduğunun baş harfi. Bunlar kız. Burada erkeğin E'si, bu E'si, burada kızın K'sı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ha, bunlar ne oldu. Ve diğerki videomda ne çizmemi istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Ben de hemen yorumlara okuyup istediğiniz resimleri çizeyim. Böyle güzel resimlerimiz oldu. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.